Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare iki oynayacağız. O zaman başlayalım. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman. Şimdi demiş ki bize, ay ben bu oyunu oynuyorum. Arkadaşlarım demiş işte. Şimdi ben bu oyunu satın aldım. Ve bayağı kişiyi alacağım şimdi. Aa, bayağı kişiyi şu anda buraya temizliyoruz. Burada bir savaş. Bu arada Call of Duty oyunun ismi Call of Duty Modern Warfare iki ucuz. Oyun ucuz. Şimdi ben buraya hemen bombayla alıyorum. Hemen bomba atarak adamların içinden geçiyoruz. Değil mi? Bu arada videonun serisi hep bu olacak. Hep bu Call of Duty serileri gelecek. Tamam. Bitti. Şimdi benim bunları almam lazım. Hemen. Şunları alalım. Şöyle hepsini öldürdük. Tamamdır. Şimdi target, yani bunları da vurmalıyız. Hemen. Vur vur vur. Hadi öldü. Hepsi öldü, tamam. Şimdi oradan merdivenden çıkmamızı istemişler. Bundan çekilmesini bekliyoruz. Hadi beyler hadi. Çekil çekil. Çekil. Çekilsene. Çekilme. Tamam, çekiliyorlar. Hadi beyler. Tamam, çekildiler. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Bu arabaya mı bineceğiz? Dur. Hemen hemen binelim arkadaşlar. Bindik. Ha, buradan benim bunlarla vurmam lazım. Minigun. Severiz. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada hemen yirmi abone olalım. Evet, bekliyoruz, gidelim. Hadi beyler. G P D Lün Langer konuşuyor. Gidelim mi diyorlar ve C P D Lün gidelim diyor. Ve herkes biniyor arabasına. Ve gidiyoruz şimdi. Evet, gidiyoruz, zorlu bir şey. Ay bak, bu da zor diyorlar. İnşallah ölmeyiz. Gidiyoruz. Bu da Suudi Arabistan mı lan? Yoksa bu da Kuveyt mi? Tam anlamadım. İsrail'de olabilir. Tam bilmiyorum ama gidiyoruz. Amerika. Bu Amerika. Türk oyunu bulamadım. Hadi beyler. Ben bunları kıracağım. Kıracağım. Oo. Bu arada bayağı bir toz var lan. Çok fazla toz var. Evet. Gidiyoruz gidiyoruz. Hadi beyler. Hiçbir asker çıkmadı önüme. Çok az çıktı.
Hmm. Hadi hadi. Bu, bunu koyuyoruz. Bunu ateş etmeyeceğiz. Bu özel bizden herhalde. Bilmem. Ve buradan da bizim askerler bir anda çıkabilirler önümüze. Hunter two, three öyle diyor. C G T four de diyor. Bir anda önümüze çıkabilirler. Şunlar bizden değil. Bunu vurmayacağız herhalde. Tam bilmiyorum. Vurursam görev time bassan olmasın diye vurmadım. Hızlandık. Adamlar mı burada? Ah, adamlar burada. Burada burada. Tamam, geldik çatışmaya. Bizimki ateş etti. Aa, şurada şurada. Vur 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 vur. Aa, adamlar çok fazla. Lan bomba attılar. Hayır, bomba attılar. Kaç. Kaç. Oha, dalıyoruz. Buradan gidiyoruz. Ben her şeyi patlatacağım. Hemen hemen hemen. Şurada da adamlar var arkadaşlar. Lan lan arkada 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 arkada. Tamam, onları da vurduk. Çekil. Abi çok heyecanlı. Arabanın arabanın içinden geçtik. Gelsen. Evet, gidiyoruz. Bu arabayı da patlatayım. Şöyle şunları düşür. Aa, roket attılar. Araba kırıldı gitti. Lan kaldır kaldır kaldır. Aa, yatıyorum. Neden yatıyorum lan ben? Uykuda mıyız? Follow. Yani kaptan demek. Kaptan kim? C G T Foley. Buradalar mı? Hemen. Burada burada burada. Gelin beyler gelin. Ku. Attım. Flash bombası. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al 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 al. Oyun bu arada inanılmaz güzel, paraya değer. Buradan bekliyoruz. Geldiler. Bu ne? Bu ne lan? Alamıyorum. Alamıyorum. Ha, buradan mı vuracağız? Yok. Ha, şunları vuruyor. Tamam. Abi canım azaldı. Canım azaldı. Yat. Böyle derler. Can azaldıysa yat, seni vurmasınlar. Tamam. Şunu da var. Yokmuş. Yanlış görmüşüm. Şuş. Ay sen kimi vurmaya çalışıyorsun mu? Aa, öldürdüm. İniyoruz. Gel follow. Sen biliyorsun yerleri. Ben bilmiyorum tam. Bu görev bitene kadar video o kadar söyleyeyim. Hemen hemen hemen.
Şunları alalım. Hop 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 hop. Topla kazanıyoruz. Her ülkede samansız tabi. Vay. Aha aha vuruyor vuruyor. Ya kaptan şunları alsana. Bu ne için kaptanlık? Çok kötü. Ah. Aa, ha o bizden mi? O gidince. Gel sen. Neyse boş ver. Dermişim. Bu da. Hop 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 hop. Ne oldu lan orada? Gel gel gel. Gelin gelin. Buradan çıkacağız. Hoppala kimsecikler yok. Arkada değiller. Tamam. Buradalar. Bir tane bomba atacağım. Patla. Ben bunları vurayım o sırada. Şöyle tamam. Hemen hemen hemen. Bomba bomba. Tamam. Patla patla. Patla. Tamam. Al lan. Ah, mermi doldurmak çok kötü. Abi bu oyunu bitireceğiz. Ama bu bölümde değil tabii yani. Çok uzun olur. Bitti mi lan bu bölüm? Hemen hemen. Beyler şunlar var. Bizimkiler de hiç vuramıyor. Adam vuramıyor ya. Allah. O bizden. Sen şunu al. Ben, ben mi? Ha? Tamam bitti mi? Yok. Kaç dakika sürecek lan bu? yedi dakikadır kayıttayız. Ama sekiz sekiz. sekiz oldu. Gidiyoruz. Adam yok. Temiz temiz temiz. Bir anda çıkabilir. İşte biz deme. Tek sular temiz. Aa geldiler. Hepsini de aldım. Lan kaçma kaçma korkaklar. Kaçıyorlar. Afrikalı. Hepsi Afrika. Afganistan ya. Hep yanlış diyorum ya. O da değil. Su, su var. Su çok benim canımı sıktı ya. Aa seni de aldım. Bu arada mermi bitti. Silah değiştir. Bu çok güzel daha iyi. Selam. <laughs> Arkadan çıktık. Bizden mi? Aa bizimkiler. Follow Town'un da yuh. Sepun'un mu? Ne oldu? Sepun'un ne oldu? Bu bizim General Sepun'un komutanımız. Ve bitti arkadaşlar görev. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Böyle videoların gelmişse like atın ve abone olun. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.